Merhaba sevgili farmasi ailem. Bugün yine iki tane kargom var. İkisini de açacağım. Sizlerle paylaşacağım. Önce şu küçükten başlayalım. Ee, bir üyemin kargosuydu bu. Bunun içinde üçüncü ay hediyesi var. Evet, şöyle açıyorum. Hep birlikte görelim bakalım üçüncü ay hediyesi neymiş. Birinci ayda şampuandı. İkinci ayda rimeldi. Üçüncü ayda da sevgili takipçilerim, e, abone olarak beni destekleyen izleyicilerim. Üçüncü ay hediyemiz de Reina parfüm kırk beş milim. E, katalogdaki değeri üç yüz civarıydı sanırım, öyle hatırlıyorum ben de. Bakarız biraz sonra. Hatta hemen videoyu durup bakıyorum. Haziran Temmuz kataloğumuzda iki bin yirmi üç Haziran Temmuz kataloğumuzda Reina'nın fiyatını görüyorsunuz. üç yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz T L. Bu ürün arkadaşlar dört yüz liralık alışveriş yaptığınızda üç yüz yirmi dokuz liralık ürün size bedava hediye olarak geliyor. Evet, burada saçım için kullandığım saç spreyim var. Ee, çok beğeniyorum ben keratin şampuanlı saç spreyi. Bu da keratin şampuanı. Bunu kuzenim birinci ayda e, hediye olarak gelmişti. Kullanıyor ve çok memnun. Çok memnun olduğu için de tekrar sipariş verdi. Evet, böyle keratin şampuanımız. Burada e, tatile gideceğiz Ağustos'ta, Allah izin verirse. Onun için e, güneş kremimiz vardı. Aile boyu kullanmak için tekrar yeniden bir e, yüz elli milimini aldım. Bu e, body lotion olarak geçiyor. Bir de e, yüz kremi var. Güneş kreminin. Onu da aldım. O da diğer kutunun içinde. Evet, bu böyleydi. Burası dört yüz T L. dört yüz T L'ye Reina parfümümüz hediye olarak geldi. Eğer siz de ürünleri hem indirimli fiyatına almak, hem gelişinden hem de hediye kazanmak istiyorsanız üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. dört yüz on iki mi yazıyor? Evet, dört yüz on yedi T L'ye tutmuş burası. dört yüz on yedi T L'lik alışverişimize Reina parfümümüz hediye. Evet, şurada da bir rujumuz var. yirmi dört numaraydı bu rujum. Bir arkadaşım beğenmişti. Bir siparişte görmüştü. Evet, onu da gösterelim şöyle hemen size. Rengi de böyle. Bunun fiyatı da yüz T L arkadaşlar. Evet, diğer katalog e, ka-, kargo içinde yeniden bir video paylaşacağım, çekeceğim. Burada White Correct serisinin e, testerlarını göndermişler. Çok teşekkür ederim. Bu testerlar bile gerçekten çok işe yarıyor. Ben bu ürünleri de kullanıyorum. E, ciltteki lekelerde problem varsa, ciltteki e, akne lekeleri ya da güneş lekeleri varsa bu gibi e, lekelerde problemi ortadan kaldırıyor. Kullanımda, düzgün kullanımda ortadan problemi kaldırıyor ve lekelere veda etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Keratin şampuanımız.
Keratinin saç spreyi, e, güneş kremimiz, rujumuz, evet ve bir de Reina parfümümüz. Arkadaşlar bu kargomuz böyleydi. Şimdi diğerine geçiyoruz. E, videomu beğenirseniz kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.